Merhaba, tekrar bir yolculuk için İstanbul Havalimanı'na geldim. Yaklaşık e, bir saat var uçağın kalkmasına. E, yavaştan kapıya doğru gidiyorum. Bugünkü istikametimiz e, Türkiye'nin doğusu, en güzel şehirlerden bir tanesi olan Van. E, İlk defa gidiyor olacağım. Bakalım bu dört gün boyunca bizleri neler bekliyor. Bizlere şimdiden iyi yolculuklar. Tek şoför. Benim.
Evet, herkese merhaba.
Merhaba. Yine bir yolculuğa çıktık.
Evet, şimdi Van Ferit Melen Havalimanı'ndan e, kalacağımız yere doğru geçiyoruz. E, İstanbul'dan Van'a zaten iki saatlik bir uçuş. Havada şu an biraz kapalı gibi gözüküyor ama e, gene de gezmek için uygun.
Araba kiraladık bu arada. Budget'ten, Türk Hava Yolları üzerinden kiraladık arkadaşlar. Biraz indirimli geldi. dört gün kalacağız burada. Nasip olursa Van ve çevresini geziyor olacağız. Ne kadar tutmuştu Alp tüm kiralama ücreti?
Yani yaklaşık olarak iki bin sekiz yüz lira tutmuştu. Özellikle Türk Hava Yolları'ndan dolayı bayağı ciddi bir indirim yapıldı. Normalde dört bin beş yüz dört bin altı yüze geliyor. E, ama e, Türk Hava Yolları'ndan üçte iki fiyatına e, indirim alabiliyorsunuz.
Bir de iki bin beş yüz T L kadar da depozito alındı. Kredi kartından çekiyorlar. Onda tabii dönüşte herhangi bir problem yoksa ödüyoruz geriye. E, aracımız bu arada e, Seat Ibiza e, iki bin yirmi iki model. Şu an altmış bir bin kilometrede. Gayet temiz bir şekilde teslim aldık. Manuel benzinli. E, manuel arabayı severiz. E, umarım güzel bir yolculuk olacak bizler için. O zaman otelde tekrar görüşürüz.
Tekrar görüşmek üzere.
Evet. Otelimize geldik. Arkadaşlar burası misafirhane aslında. Öğretmen evi. Ee, şimdi giriş yaptık. üç kişilik oda. Yalnız iki kişi kalacağız. Ee, kahvaltıyla beraber toplam günlük kişi başı üç yüz elli T L. Ee, bence gayet e, burası için, bu oda için gayet geniş bir oda. E, fiyat bence çok iyi. Manzaramız da hemen ana caddeye bakıyor. Karşımızda S G K binası ve bir Anadolu Lisesi var. Hemen şurada S G K binası. Ana caddeye benziyor. E, otopark sıkıntısı da yok. Şöyle geniş bir avlusu var. Güzel bir yer seçtik. Biraz dinlenip gezmeye çıkacağız.
Sejak aku mengenali dirimu, bermacam dugaan yang kuhadapi. Ada kala tersentuh rasa hati, ada kala cemburu melukai. Namun aku tempuhi.
Evet. Aracımızla Gevaş tarafına geldik. Niçin buradayız? Burada ufak bir liman var. Van Gölü içerisindeki hemen karşıda bulunan Akdamar Adası'na gidiyor olacağız. Ee, içinde malum e, meşhur bir kilise var, Akdamar Kilisesi. Onu göreceğiz. Ee, Van şehir merkezinden buraya ulaşım ortalama arabayla kırk beş dakika kadar sürdü. Kilometre olarak da kaç kilometreydi Alp?
Ee, otuz beş kilometre.
otuz beş kilometre civarında. Ee, yavaş yavaş geldik. Geze geze geldik. Arkadaşlar burada bir tesis var. Tesise geliyorsunuz. doksan lira şu e, botlarla gidiliyor. Gidiş dönüş doksan T L.
Gidiş dönüş.
E, adaya girdikten sonra e, müze kart geçerli.
Müze kart geçerli.
Peki belli bir süre var mı? Ne kadar süresi var? Onu biliyor muyuz?
Belli bir süre yok.
E, geçince zaten öğreniyor oluruz. Şansımıza bugün hava gayet güzel, güneşli. E, yağmur bekleniyordu aslında ama e, bayağı güneşli bir hava var. Belki akşamüstü yağabilir. Birazdan vapura ya da bota artık neyse biniyor olacağız.
Evet, kıyıya yaklaştık. Akdamar Adası'na çıktık. Biraz bir yağmur var. Van'da yakalanmadığımız yağmur adada yakalandık. Kolay gelsin ustam.
İşte buradan alınıyor zaten.
Bunlar yaşam odalarıymış. Ya burada kalan öğrencilerin, zamanda kalan öğrencilerin yattığı, kaldığı yerler. Böyle ufak ufak birçok oda var. Ee, bir tane de rehber arkadaşa denk geldik. Sağ olsun bize ücretsiz rehberlik de yapıyor. Birçok oda var. Arkadaşlar bu arada giriş, eğer müze kartınız varsa tamamen ücretsiz. Sadece doksan lira. Ee, az önce de bahsettiğim gibi tekneye ücret veriyorsunuz.
Oymadır bu. Oyulan yerler öne çıkarak taşlar inşa edildikten sonra ve daha kalıcısı.
Arkadaşlar şu üzerinde bulunan haç burada ibadetin yapıldığı manasına geliyormuş. Ve bu e, haçın da e, rivayet odur ki Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmiş olduğu o demir e, haçın bir parçası olduğu söyleniyor.
Evet. Ayrılmıştır. Gözleri iridir. E, açıktır. Yani net bir şekilde bakar. Kendinden emindir. Şimdi bu Pantokrator İsa diye geçiyor birçok kaynakta. Yani kainatın efendisi. Aynı zamanda ışığın, mutluluğun, kurtuluşun sembolüdür.
Evet arkadaşlar, bu gördüğümüz kilise e, ilk şu gördüğümüz kısımlar yapılmış. Daha sonra eklenti olarak bunlar eklenmiş. Bu ana kısım e, onuncu yüzyılda inşa edilmiş arkadaşlar. Yani e, dokuz yüz, dokuz yüzlü yıllarda. Bu yanındaki Çan Kulesi ise e, bin sekiz yüzlü yıllarda inşa edildi bilinmektedir. Yani tek bir yapı değil, aynı anda bitirilmemiş, farklı farklı dönemlerde bitirildiğini görüyorsunuz. Zaten fark ettiyseniz bazı figürlerin hemen yanında kesmeler var. Bu binanın daha sonra yapıldığını bize göstermekte.
Burada da yine Hristiyan inancına ait olan birçok figür var.
Gerçi burada gitmeyecek yerleri yok.
Melekler, peygamberler, onlar için kutsal hayvanlar vesaire, onları görebiliyorsunuz.
Burası da bir şapeldir. Bu da daha sonradan eklenmiştir. Tabii şapelin yarısı gitmiştir.
Evet, rehberimiz burada bir şapel olduğunu söylüyor.
Ha, burada bir şapeldir. Şapel biliyorsunuz Hristiyan inancında küçük bizdeki mescidin karşılığıdır. Evet. İbadet yeri. Samuel Şapeli diye geçiyor. Stefan Şapeli, pardon.
Bu yeni bir şey herhalde bu. Şeye göre.
Tabii tabii bu da daha sonra eklenmiş.
Stefan Şapel. Evet, Akdamar Adası'na gelmiştik. Ee, Akdamar Adası arkadaşlar e, çok büyük bir ada değil. E, yaklaşık bir ya da iki saat içerisinde adayı dolaşabiliyorsunuz. Şu an adanın burçlarındayız. Yani e, hemen hemen dört bir tarafını görebildiğiniz bir noktadayız. Akdamar Kilisesi'ni az önce ziyaret ettik. Ee, sağ olsun bir tane rehber arkadaşımız vardı. O bize birçok yerini, önemini, tarihini bahsetti, anlattı. E, Tarihi çok eski, bin iki yüz yıl önce yapılmış ilk kısmı. Daha sonraki yıllarda eklentilerle beraber tamamlanmış. En son Abdülhamit döneminde yine e, tadilat, tamirat edilmiş e, kilise. Çok müthiş bir manzara var. E, yeşillik içerisinde etrafımız zaten göl. E, tek sıkıntı şu anda hafiften e, yağmur çiseliyor. Malum göl sinekleri her tarafımızda var. Biraz da rahatsız ediyor. Onun dışında keyifli bir gezi. Eğer Van'a uğradıysanız, vaktiniz de varsa muhakkak e, Van'a kırk beş dakika uzaklıkta arabayla bu Akdamar Kilisesi'ne gelin. Kişi başı doksan T L e, tekne ücreti var. Onun yanı sıra müze kartınız varsa zaten içeri giriş ücretsiz. Müze kartınız yoksa da yanlış görmediysem altmış T L bir ücreti var. Adanın arka tarafı Edremit Kilisesi. Ee, kapısı kilitli, içine giremedik. Biraz ileride de Edremit Kalesi var. Edremit Kalesi'ne doğru çıkacağız. Evet, Kız Kalesi'ndeyiz. Edremit Kalesi. Yine Van Gölü'ne hakim bir nokta. Bir seyir tepesi aslında burası. E, kayların üzerine tutturulmuş. Herhangi bir kaleyle ilgili bir kalıntı yok. Manzarası yalnız müthiş. Van Gölü ve Van manzarası var. Hemen karşımız Van ili. Burası da yeşillikler içerisindeki Van Gölü Edremit ilçesi. Evet, Van'ın en tarihi camilerden bir tanesindeyiz. Kaya Çelebi Camisi.
Evet.
Ee, bin altı yüz altmış yılında başlanmış, yapımı üç sene kadar sürmüş. Ancak e, burayı yapmaya çalışan Kaya Çelebi idam edilmiş.
Evet.
Öyle değil mi Alp?
Evet. Onun yerine
Ee, daha sonra kim tamamlıyor bu camiyi?
Cem Dedemoğlu Mehmet Bey tarafından tamamlanmış.
Tamamlanıyor. Ee, şu an tam da ikindi ezan okundu ama kimse yok camide. Herhalde E, dönemlik bir cami. E, kimse yok. Ne imam var ne namaz kılacak vatandaşlar var. Hoş, temiz, güzel bir cami. Umuyorum ki kısa süre içerisinde tekrar açılır. E, turistler için bence görülmesi gereken bir yer. Evet, buraya kadar gelmişken Van Müzesi'ne gelmemek de olmazdı. Şu an Van Müzesi'ndeyiz. Ee, güzel bir müzeye benziyor. Beraber gezelim.
Düştük yollara. Şu an Van Kalesi'ni tırmanmaya çalışıyoruz. Bayağı da çıktık. Çıkmaya da devam ediyoruz. Arkamızda surlar var. Ee, hemen hemen geldik sayılır. Evet, bayağı yordu bizi. Müzeyi gezdikten sonra buraya çıktık. Müze de epey büyüktü. Orası da bizi yordu. Ee, bu tarihi alana geldik. Van'a yolunuz düşüyorsa Van Kalesi olmazsa olmaz bir nokta. Evet, Süleyman Han Camii'nde restorasyon çalışması var. O yüzden giremedik. Kaleye doğru devam ediyoruz. Eski Van dediğimiz alan bu bölgeler. Ee, hatta aşağıdaki de Van Ulu Camii'den kalanlar. Ee, bugün şu iki camiye de gitmiştik. Hemen karşımızda da Van Gölü var. Panoramik bir manzara var. Ee, Van'ın en yüksek tepelerinden bir tanesindeyiz. Burası Van Kalesi. Bugün iki kale gezdik. Bir tanesi Edremit Kalesi'ydi. Bir diğeri Van Kalesi. Arkadaşlar, Van'ın tarihi az önce müzede de gördüğümüz gibi ta Urartulara, hatta daha öncesine dayanıyor.
Evet, kedi müzesine geldik. Değerli konuklarımız var. Oğlum, oğlum yaramazlık yapmayın. Bunlar Van kedisi mi abi? Nasıl gözlerden mi anlıyoruz? Nereden anlıyoruz?
Zaten abi.
Yo, gözleri bunların normal. Renkli.
Renkli olunca bir şey oluyor.
<laughs> Bayağı bir kedi varmış burada da. Bu arkadaşlar için kaç kilometre geldik? on kilometre <laughs> geldik. Pis, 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 pis. Senin adın ne bakayım? Çiko. Senin adın Çiko olsun. Abi çok güzel kediler. Özellikle baksana, e, patileri falan. Evet arkadaşlar, burası bir üniversite kampüsü içerisinde, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi içerisinde bulunan araştırma uygulama merkezi. Şu delikanlı abimiz de buranın patronu herhalde. Burada sanırım Van kedilerinin beslenmesi, üretilmesi sağlanıyor. Patron! Patronumuz buranın sorumlusu. Pis, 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 pis. Odalarını gördün mü? Şurada da dinlenme odaları var.
Çeksene abi orayı.
Baksana hepsi bakıyor ama bu hepsi de çok sağlam beslenmiş ya.
Evet evet.
Baksana maşallah ya. Şunlara baksana abi.
Gayet güzel beslenmişler ya.
Bayağı iriler yani. Bizim oradakiler, sokaktakilere baksana, bunların yarısı kadar. Kediler dizilmişler. Keyiflerine göre takılıyorlar şu an. Evet. Buraya gelip arkadaşlar bağış da yapabiliyorsunuz kediler için. otuz lira. Bilginiz olsun. Ee, Van'ın simgesi olan kediler, Van kedileri için gezilip görülecek bir yer. Tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet, Van'ın meşhur yemeği Keledoş'tan, e, birazdan tadıyor olacağız. Şöyle fiyatlarım da bu şekilde arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun.